Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün bir Kasım iki bin yirmi dört Cuma, dokuz koşulu Bursa programı değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Evet, yeni ayın ilk gününde Bursa'da dokuz koşulu gayet güzel görünen bir program var. Videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ayrıca şablonlarımı da altılı ganyan nokta com sitesindeki köşede bulabilirsiniz. Geçelim koşu yorumlarına. Evet, dediğim gibi Bursa'da dokuz koşulu fena olmayan bir program var. Saatlerimiz on üç otuzu gösterdi. Birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan iki yaş İngilizlere ait Maiden dişilere bin dört yüz metre çim koşusunda. Ya baktığınızda son yarışında kısa vade altı mücadeledeki üçüncülüğü bu rakiplerinden çok çok iyi olan üç numaralı Lost of Paradise'ın normal şartlarda kazanması gereken bir koşu gibi gözüküyor. Yani o yarışı yapan bir safkanın bu rakiplerine geçilmesinin normalde mümkün olmaması gerekiyor ama e, yine de ilk ayaktan e, at yazmak isteyen dostlara ben rakip önereceğim ama yine de ekonomik oyuncular isterlerse risk edip bu safkanı tek bırakabilirler. Rakip hanesinde ben cazip bir isimle başlayacağım. Bu isimde e, bugüne kadar koşmuş olduğu koşularda herhangi bir varlık göstermiş olsa da bugün e, aldığı gözlük ilavesiyle ters bir yarış çıkarmasını beklediğim dokuz numaralı Superline diyeceğim. Bu safkanın e, son yapmış olduğu bini bir sıfır dört nokta üç sonu yirmi dört nokta dokuzluk idmanda yanındaki e, Jix Life gibi kendisinden yaşça büyük bir safkanla olan e, galobundaki görüntüsünü ben gayet tatminkar buldum. Dediğim gibi bugün kapalı gözlük takısının bu safkana yararlı olmasını beklediğim koşuda cazip isim olarak ikinci sırada önereceğim. Daha sonra iki numaralı Katran diyeceğim. Katran başarısız yarışların ardından çıktığı son koşudaki üçüncüyle tekrar toparlanmaya başladığını belli eden Safkan Görkem Özçelik idaresinde geniş kuponlarda bulunsun ve son sıradan da altı numaralı Nessuno diyeceğim. Bu safkanın da yarış hayatının ilk startındaki tatminkar üçüncülüğü sonrası e, görmüş olduğum koşu görme avantajıyla yavaş yavaş daha iyi duruma gelen bir isim olarak geniş kuponlar bulunsun diyorum. üç numaralı Lost, on, Lost in Paradise normal şartlarda kazanması gayet e, doğal bir sonuç olacaktır ama yine ilk ayaktan yatmak istemeyen dostlarımız için dokuz, iki ve altı numara safkanları da değerlendirmesini önereceğim. Geçiyorum günün ikinci koşusuna, saatlerimiz on dördü gösterdiğinde birinci beşli başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngiliz ait handikap on beş iki bin metre mesafeli çim koşusunda ben üç ismi rakiplerinden ayırmadım. E, bu üç isim de başında iki numaralı High Volume isimli safkan geliyor.
Her ne kadar son koşularında beklenen performansı sergilemese de e, bu kez e, daha etkili olduğu mesafeye çıkacak olan son koşuda kısa mesafeden etkilendiğini düşündüğüm safkanın son idman pistteki görüntüsünü ben çok beğendim. Bu kez ters bir yarış gelecektir. Cem Altun idaresi benim sizlere sıradan önereceğim safkan olacak. Daha sonra e, bir önceki çim ikinciliği gayet tatminkar olan ve daha sonra start almış olduğu kum pistteki yarışında da tatminkar bir dördüncülük elde eden beş numara Rakent'in Ayhan Kurşun idaresinde benim şans vereceğim bir diğer isim olacak. Yapmış olduğu son sekiz yüz elli nokta dokuz sonu yirmi dört buçukluk içindeki sağlıklı görüntüsüyle lehine mesafede şanslı olmasını beklediğim bir diğer isim. Son sıradan da yedi numaralı Silver Horse Show diyeceğim. Bu safkan aradan sonra görmüş olduğu üç koşuyla kondisyon açını önemli ölçüde geliştiren bir isim. Ee, bugün lehine mesafede ve elli üç kilo gibi önemli bir kilosu da var. Ee, Sercan Tırpan idaresinde koşuya katılacak olan safkandan ben iyi bir yarış bekliyorum. Artık istenen kıvama gelmiş gibi görünüyor. Üçüncü sıradan önereceğim. iki, beş, yedi benim ayrımsız olarak sizlere önereceğim üç isim olacak. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Saatlerimiz on dört otuzu gösterdiğinde yedili plasenin ve birinci üçlü ayının başlangıç mücadelesi olan iki yaş İngilizlere ait Maiden dişilere e, bu koşuda yarış hayatının ilk startında e, çıkışla birlikte ön tarafa düşüp liderliği alan, o gün pistin biraz ağır olması nedeniyle pistin hep orta kısmından e, giderek yine de bence yakın farkla bir ikincilik elde eden iki numaralı Johnny Runner'ın görmüş olduğu yarış sonrası idman pistte formu çok çok daha iyi duruma gelmiş. Yine uyum sağladığı jokey Onur Öztürk idaresinde e, gördüğü koşuyla birlikte ben artık kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum bu safkanın ve sizlere birinci altılı ayında iki numaralı Johnny Runner'ı banko olarak önermek istiyorum. Ve geçelim günün dördüncü koşusuna, saatlerimiz on beşi gösterdiğinde ikinci altılı ayının başlangıç mücadelesi olan üç ve yukarı İngilizlere ait handikap on dört dişilere bin sekiz yüz metre çim mücadelesinde on bir safkanın start alacağı bu koşuda ben üç artı bir toplamda dört isme şablonunda yer verdim. Benim ilk sıradan önereceğim isim kazandığı yarış sonrası gene iyi durumunu muntazam idmanlarıyla muhafaza eden dört numaralı Grey Gibbs'i diyeceğim. O safkanın son kazandığı yarışlardaki idmanları gayet gene sağlıklı. Benim İstanbul iç pistinde sürdürdüğü idmanlarındaki görüntüsüyle yine şanslı olmasını bekliyorum. Enes Bozdağ idaresinde piste çıkacak olan safkanın ilk sıradan önereceğim isim. Daha sonra yedi numaralı Rosaria diyeceğim. Rosaria'nın son koşularındaki e, istikrarlı performanslarıyla ben artık e, daha iyi duruma geldiğini düşünüyorum bu safkanın. Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan ismin e, son yapmış olduğu sekiz yüz metrelik idmandaki kenter görüntüsüyle e, benim sizlere ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonra üç numaralı Dance of the Ocean diyeceğim. E, aradan sonra Görmüş olduğu e, koşularla e, formun önemli ölçüde geliştiren isim. Son koşusundaki ikinciliği de bu rakipler için gayet tatminkar. Bugün e, Mahmut Bay idaresinde piste çıkacak olan Safkan'dan ben etkili bir performans bekliyorum. Sizlere üçüncü sıradan önereceğim. dört yedi üç bende rakiplerin oranında bir iki adım önde olduğu tuttuğum isimler. Çizgi arkasında bir isim daha önereceğim. Bu isim de henüz maiden bir isim olmasına rağmen e, ben bugün farklı bir yarış koşmasını beklediğim e, Onur Öztürk idaresindeki sekiz numaralı Kurumsalıma da özellikle dikkat çekmek istiyorum. Son yapmış olduğu dört yüz metrelik kısa sprintteki görüntüsüyle ben şanslı olmasını beklediğim ismi geniş kuponlar için önereceğim. dört yedi üç çizgi sekiz ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesinde sizlere önereceğim dört isim olacak. Ve geçelim günün beşinci koşusuna. Saatlerimiz on beş otuzu gösterdiğinde ikinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaşlı Araplara ait handikap on dört bin iki yüz metre mesafeli kum koşusunda ya baktığımızda ayağına seri isimler e, var bu koşuda. Bu isimlerin başında da bence e, üç numaralı El Furat geliyor. O Safkan'ın Kocaeli pistindeki son ikincinin de e, rakibine son anda kaybetmişti. E, bence bu kez e, daha etkili kondisyonla buraya gelecek olan Safkan'dan bu kez kazanmasını bekliyorum ben. Benim net favorim olacak bu Safkan. İlk rakip hanesinde e, son kum yarışındaki üçüncülüğü sonrası vermiş olduğu otuz bir günlük arayı da gayet iyi değerlendiren, yapmış olduğu on sekiz yüz elli altı nokta dört son yirmi sekizlik idmandaki görüntüsüyle altı numaralı Lady Sherman'den Ali Can İnce idaresinde iyi bir yarış bekleyebiliriz. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra beş numaralı Can Asilim. Can Asim kum piste çıktığı iki yarıştaki başarılı performansıyla göz dolduran bir isim, kazandığı yarış sonrası gene muntazam idmanlarıyla formunu devam ettiren Safkan yapmış olduğu altı yüz kırk bir nokta yedi sonu yirmi yedilik idmandaki görüntüsüyle yine şanslı olabilecek bir Safkan görünüyor. Mertcan Çelik idaresinde üçüncü sıradan yazılmalı ve çizgi önündeki önereceğim son isim ise dört numaralı Balkan Ateşi isimli Safkan olacak. Yarış hayatının ilk startında çim pistte bir yarış görüp daha sonra çıktığı ikinci koşusunda kum pistte kazanırken bu sev-, pisti ya-, sevdiğini belli eden Safkan yine vermiş olduğu arasına rağmen, e, yapmış olduğu idmanlarındaki oldukça sağlıklı görüntüsüyle ben yine etkili performans göstermesini bekliyorum. Çizgi önündeki önereceğim son isim olacak. üç, altı, beş, dört benim ayrımsız olarak sizlere önereceğim dört isim ekonomik oyuncular. Bu dört ismi muhakkak değerlendirirsen daha sonra çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isim de yedi numaralı Tuna Kalesi. Tuna Kalesi koşmuş olduğu çim yarışlarından çıktığı ilk kum yarışı da bence kazanarak Maiden'e veda eden bir isimdi.
Daha sonraki idmanlarında gene iyi durumunu koruduğunu belli eden isim Mustafa Çelik idaresinde geniş kuponlarda bulunsun diyorum. üç altı beş dört çizgi yedi günün beşinci koşusunda sizlere önereceğim beş isim olacak. Ve geçiyoruz günün altıncı koşusunda, saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngiliz ait kısa vade sekiz bin dokuz yüz metre kum koşusunda birinci altının ganyanın kapanışını e, üç artı iki toplamda beş isimle yapacağım. Benim sizlere ilk sırada önereceğim isim e, koşmuş olduğu iki kum koşusuyla artık bence kazanacak kıvama geldiğini gördüğüm mesafenin uzamasında lehine olan beş numaralı Cesur Ali ile başlayacağım. Cesur Ali'nin son İstanbul İç Pist'te yapmış olduğu otuz yedi nokta iki sonu yirmi dört nokta sekizlik altı yüz metrelik idmanındaki görüntüsüyle ben artık istenen kıvama geldiğini düşünüyorum. Cesur Ali'nin lehine mesafede benim ilk sırada önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde son koşularından bir kırk günlük araya giden ancak yapmış olduğu İzmir'deki idmanlarında bu koşuya iyi şekilde hazırlandığını gördüğüm ve bu mesafelerin başarılı ismi, her ne kadar ön tarafta biraz temposunu bozabilecek e, Perfect Iron gibi bir isim olsa da arkasına yatıp e, daha sonra hamlesini yapmasını beklediğim bir numaralı Can Oluş'tan ben iyi bir performans bekliyorum. Muhammed Mir Bilgin idaresinde piste çıkacak olan Safkan benim ikinci sırada önereceğim isim. Daha sonra çizgi önündeki önereceğim son isim ise üç numaralı Kaizen Katsu olacak. Kaizen Katsu sentetik pistteki kötü yarışlardan çıktığı son koşudaki e, bin dört yüz metreli mesafeli koşudaki ikinciliğiyle tekrar toparlanmaya başladığını belli etti. Aradan sonra o yarışı koşmuştu. Yaklaşık e, üç buçuk ay aradan sonra piste çıkan bir isimdi. Bugün gelişen formuyla e, yine Ahmet Çelik ısrarıyla şanslı olabileceğini beklediğim bir safkan üçüncü sıradan önereceğim. beş bir üç ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olmazsa olmaz üç isim. Çizgi arkasını iki isimden önereceğim. Bunlardan ilki dört numaralı Batman Çocuğu. Batman Çocuğu'nun bir önceki yarışındaki e, galibiyetin ardından son starttaki dördüncüyle tekrar iyi duruma geldiğini belli eden bir isim. E, İzmir'de sürdürmüş olduğu idmanlarındaki görüntüsüyle süratli gitmesi muhtemel bir koşuda sonlardaki etkili hücumlarıyla şanslı olmasını beklediğim bir isim. Son sıradan da altı numaralı Collector diyeceğim. Collector'ın son başarısız yarışı ardından bir kırk beş günlük araya giden bir isim ama İstanbul pist, iç pistte yapmış olduğu idmanlarındaki görüntüsüyle ben bu koşuya iyi hazırlandığını düşündüğüm safkanı Nevzat Avcı idaresinde geniş kuponları önereceğim. Günün birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesini tekrar edecek olursak beş bir üç ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olması gereken üç isim ama çizgi arkası dört ve altı numaralı safkanları da değerlendirebiliriz. Ve geçiyoruz günün yedinci koşusuna. Saatlerimiz on altı otuzu gösterdiğinde ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç Karingiz'e Right kısa vade yedi bin dört yüz çimde Benim ikinci altılı ganyan üzerindeki bankom bu koşuda olacak. Yani koşu gidişatına baktığımızda bence e, tam lehine bir gidişat bulduğunu düşündüğüm ve e, son ikinciliğiyle artık tekrar iyi duruma gelen beş numaralı Vektör diyeceğim. Onur Öztürk idaresi piste çıkacak olan Safkan ön tarafta White Dancer'ın, e, Chico Hasan Bey'in, Island Prince'in tempo verecek koşuda ben bir sürat olmasını bekliyorum ve sonlardaki çok etkili sprintiyle bu rakiplerini geride bırakmasını beklediğim beş numaralı Vektör'ü sizlere banko olarak öneriyorum. Ve geçiyorum günün sekizinci koşusuna. Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde Cashing is Right kısa vade sekiz, Kayı koşusunda bin dört yüz çimde altı tayın start alacağı bu yarışta ben iki artı bir toplamda üç isme şablonuna yer verdim. Benim ilk sırada önereceğim isim kazandığı yarış sonrası gene iyi durumu muntazam idmanlarıyla koruyan bir yirmi dörtlük performansla burada koşmuş rakipler içerisinde en iyi performansı göstermiş bir isim olan iki numaralı Çerkezköy ile başlayacağım. Son koşusunda gayet başarılı bir performans sergilemişti. Buradaki rakiplerinden dört e, El Verdugo'yu potanın önünde mağlup etmeyi başarmıştı. Yine koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm isim ön tarafta İspanoz'un büyük ihtimalle koşuya tempo vereceği yarışta yine sonlardaki etkili sprintiyle ben kazanmasını beklediğim isimlerin başında geliyor. iki numara Çerkezköy'ü başlatıyorum. İlk rakiphanesinde ise yarış hayatının ilk startına kazanarak başlayan bir isim. Her ne kadar tabii bugün sertleşen rakipler yanında piste çıkacak olan altı numaralı Let's Winner Together diyeceğim. Bu safkanın da idman pistteki oldukça sağlıklı görüntüsü ve e, Ayhan Kurşun idaresinde bu safkandan ikinci yarışında da etkili bir performans gelebilir. Ben ikinci sırada önereceğim. iki altı ben de rakiplerin oranında birkaç adım önde. Çizgi arkası önereceğim isimse bir numaralı Asalt'ın olacak. Asalt'ın bu aralar çok istikrarlı bir performanslar sergiliyor. Kazandığı yarış sonrası vermiş olduğu ideal aralıyı da Bursa'da yapmış olduğu idmanlarında e, koruduğunu belli eden son işi olan altı yüz otuz yedi nokta altı sonu yirmi dört nokta sekizlik işindeki oldukça sağlıklı görüntüsüyle bu iki rakibinden sonra değerlendirmesini önereceğim isim olacak. iki altı ben de bir adım öndeler ama çizgi arkası bir numaralı Asalt'ın da muhakkak değerlendirilmesini tavsiye edeceğim. Ve geçiyoruz günün dokuzuncu koşusuna. Saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde kapanış mücadelesi olan dört Araplar ait handikap on beş bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda ben üç artı üç toplamda altı isme şablonunda yer verdim. Bence e, kısa mesafe olması nedeniyle sürprize açık bir koşu olarak düşünüyorum. Benim ilk sırada önereceğim isim e, her ne kadar yakın arayla gelecek olsa da ben son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bugün e, yine kendisiyle çok iyi uyum sağladığı jokey Cemal Paso idaresinde piste çıkacak olan beş numaralı Dılda diyeceğim. Yani ön tarafta yine süratli isimlerin olması, şu Ulubat, Ulu Fırat olsun, Karavaş olsun, e, Bukitay olsun, Ermeron olsun, bunlar koşuya bence tempo verecek isimler. O nedenle e, Yerini iyi alması durumunda düzlükte yapacağı etkili sprintiyle Dıl'da yine kazanan taraf olabilir. Benim ilk sıradan önereceğim safkan. İlk rakibin ise yani bir türlü beklenen performansı sergileyen, idman pistinde hep iyi görünen, bugün bence farklı bir yarış koşmasını bekledim. dört numaralı Çerdiğini özellikle dikkat edilmesini istiyorum. Bu safkandan yarın bir patlama gelebilir. Kuponlarınızda bulsun ve çizgi önünde önereceğim son isim ise altı numaralı Ulu Fırat olacak. Her ne kadar stilinde rakipler olmasına rağmen idman pistindeki sağlıklı görüntüsüyle ben bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Tolga Yıldız dersi de benim üçüncü sırada önereceğim isim olacak. beş dört altı ben de ekonomik oyuncular için biraz daha ön planda önereceğim üç isim. Daha sonra çizgi arkası önereceğim üç isimden ilk iki numaralı Serkanoğlu. Serkanoğlu bu aralar gerçekten istikrarlı performanslar sergiliyor. E, Aprantisi Serkan Yıldız dersi piste çıkacak olan safkanın e, ön grubun hemen arkasında konumlanıp e, süratli isimlerin arkasındaki güzel bir beklemeyle şanslı olmasını bekliyorum ben Serkanoğlu'na dikkat diyorum, kuponlarda olsun. Daha sonra cazip bir isim önereceğim. Yani idman pistindeki görüntüsünü yarışlarına bir türlü yansıtamayan bir isimlerden. Bugün elli kilo gibi bomboş kiloyla start alacak olan on iki numaralı Puslu Dağ'dan ben ters bir yarış bekliyorum. Günün bomba ismi olarak sizlere geniş kuponları önereceğim. Son sıradan da on üç numaralı Karabaş diyeceğim. Son koşulara tekrar çıkışa geçen bir isim. Gökhan Yıldız dersi piste çıkacak olan Kısran e, ön grup içerisinde konumlanıp e, kilosunun müsaitliğiyle oralarda e, kalmasını beklediğim bir isim. O nedenle geniş oyuncular bu safkanı değerlendirsinler. beş dört altı dediğim gibi ekonomik oyuncularda önereceğim üç isim. Çizgi arkasına iki, on iki ve on üç diyerek böylelikle şablonumu sonlandırmış oluyorum. Evet, videonun sonunda tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birine e, kayıt olarak kanala destek verebilirsiniz. Ayrıca e, diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarımı da altılı ganyan nokta com sitesinde bulabileceğinizi bir kez daha hatırlatıyorum. Ve Cuma günkü Bursa programından herkese bol şanslar diliyorum.